Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Kıymetli kardeşler, e, Ezheri kitabından devam ediyoruz. İ'rabın alametleri var arkadaşlar. İ'rabın nevleri ref, nasb, cer, cezim olarak dörde ayrılır. Ref'in alametleri dört tanedir. Nasb'ın alametleri beş tanedir. E, cer'in alametleri üç tanedir. Cezmin alametleri iki tanedir arkadaşlar. Bugünkü konumuz metinde de işleyeceğiz. Ref'in alametlerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Ref'in dört tane alameti var dedik. Damme, vav, elif, nun arkadaşlar. Ee, damme dört yerde arkadaşlar ref alameti olur. Vav iki yerde ref alameti olur. Elif bir yerde ref alameti olur. Nun ise ef'al-i hamse dediğimiz arkadaşlar beş yerde ref alameti olur. Ee, kısaca örnekleyelim arkadaşlar. Damme arkadaşlar müfret isimlerde ref alameti olur. Câe Zeydun da olduğu gibi. Damme arkadaşlar cemi mükesserlerde ref alameti olur. Câe er-ricalu derken ricalu kelimesi merfudur. E, ref alameti dammedir. Bir de cem müennes salim var arkadaşlar. Câet el-hindatu derken el-hindatu kelimesinin ref alameti dammedir arkadaşlar. Bir de ahirine hiçbir şey bitişmeyen fiil-i muzarinin arkadaşlar ref alameti dammedir. Vav'a gelirsek arkadaşlar vav iki yerde ref alameti olur. Cem müzekker musahhahlarda, bir de Esma-i Sitte'de arkadaşlar. Câe zeydune derken zeydune kelimesi merfudur. Ref alameti da vav'dur. Bir de câe ebuke derken arkadaşlar ebu kelimesi ref alameti burada vav'la olmuştur. Çünkü câe'nin failidir. Bir de elif var arkadaşlar ref alameti olan. Câe zeydani derken isimlerin tesniyelerinde elif ref alameti olur. Bir de arkadaşlar <clears throat> Ef'al-i hamse dediğimiz beş fiil arkadaşlar, beş kalıp daha doğrusu, bunların ref alameti de nunla olur. Yansurani, tensurani derken arkadaşlar tesniye fiilidir bu. Ref e, haleti nunla olmuştur. Yansurune, tensurune arkadaşlar ref haleti nunla olmuştur. Bir de tensurine arkadaşlar, arkadaşlar müfret müennes muhataba ref haleti nunla olmuştur. Bunların nasb ve cezmi ise nunların sukutuyla olur arkadaşlar. Kısaca bugünkü okuyacağımız dersin özeti budur. Ee, bakalım musannif ve şarih bizlere metinden nasıl tasvir edecekler.